Her gün aynı işleri yapıyoruz. Cifferle koşuyoruz. Ne bu korku hissetmeleri götümüzden uyduruyoruz. Hadi maceraya koşalım. Cifferle fantastik günlere. Ne bu korku ne bu telaş. Altı üstü bıçak saplıyorlar. No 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 no. Eggman, Eggman, Ciffer, Ciffer, Ciffer mi? Egin Osman Gingros'a çalışıyor. Ding ding. Kapı çaldı, bakayım bari. Lan Ciffer, ananı beni çok kaç yol yürüttün. Merhaba, me merhaba. Aa, Gingros'a gireyim, Gingros'a. La li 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 la iki yüz T L. iki yüz T L aldım la li li. Hangisini alsam?
Dur. Bir dakika hemen.
Bana verin.
Ya yapma lan.
E şimdi siz hırsızlık yapacaksınız diyorsunuz öyle mi? He vallahi aga, öyle. Evet be. Desim var. Gideceğim lan okula. O okula gideceğim. Ben go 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 go.